2020 yılı Mart ayında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından bir liman genişleme planı yapılarak Atatürk Parkı ve şehri konteyner çöplüğüne çevirecek, kentin silüetini bozacak alan genişleme alanı olarak gösterildi. Genişleme alanı içinde kalan Kruvaziyer Limanı için de Atatürk Parkı yönünde dolgu yapılmasına karar verildi. Bunları anlatarak aslında bir resim ortaya koymaya çalışıyoruz. Burada limanın bu şekilde genişlemesi demek, önce Atatürk Parkı'nın, sonra kentin talan edilmesi demek. Çünkü Kruvaziyer Limanı'nın kara bağlantısı yok. Otoparkı yok. Bunları nereden karşılanacak? Tabii ki Atatürk Parkı'ndan. Tüm bu yaşananlar Mersin'in bir şirkete peşkeş çekilmesi demek. Ama kimse unutmasın ki Mersin M.I.P'den büyüktür. Değerli arkadaşlar, Mersin Liman İşletmecisi MİP'nin istediği gibi mevcut limanın genişletilerek Atatürk Parkı'nın, hemşehrilerimizin nefes aldığı bir alanın yok edilmesine, kentin silüetinin bozulmasına, kentimizin akciğerlerine bir metal yığınının orada olmasına ve doğamızın, kentimizin MİP'ye peşkeş çekilmesine izin veremeyiz.